İsrailli askeri analist Eyal Berkowitz şöyle demiş. Bu sabah bir espri aldım. Yani bir espri yapmışlar ona.
Espri aldım. Ha. Duydum.
Videosu mu var? Tamam. Gerek yok. Diyor ki çeyrek finalde Hamas ile berabere kaldığımızı, çeyrek finalde Hamas ile berabere kaldığımızı ve onları penaltılarla yendiğimizi, ardından yarı finalde İran'ı yendiklerini, finalde ise
Türkiye.
Türkiye ile karşı karşıya geleceklerini söylüyor. Ver videoyu hadi ver. Ver.
Anlattık ya deminden beri adam söylemiş işte.
Ver, bir ver.
Bu muymuş askeri şey analist?
Evet.
היום בבוקר בדיחה שברבע גמר היינו בתיקו עם חמאס, ניצחנו בפנדלים, עלינו לחצי גמר, ניצחנו את איראן, הבסנו את איראן, ובגמר יש לנו את טורקיה.
اسمع، اليوم صباحا وصلتني نكتة تقول أنه في ربع النهائي كنا متعادلين مع حماس وهزمناها في الركلات الترجيحية، ثم في نصف النهائي هزمنا إيران، أما في النهائي فهناك تركيا.
Evet.
Yani işte finale kadar belki gelirsin de finalde
Kaç gol yersin haberin yani lig
12 kişi katıldığın müsabakayı kaç kişi bitirebilirsin?
hakem kimlerden acaba?
Vallahi hakemi de yeneriz. Bizim kaderimiz hocam.
12 kişiyle oynuyoruz demek.
Evet. 2024 Trump seçmenlerinin %64'ü İran'la savaşa karşı. Trump oy verenlerin %64'ü. Demokrasi Enstitüsü'nün bir çalışması. Cumhuriyetçi ABD Senatörü Graham, İran rejiminin devrildiğini görmek istiyorum. Eğer şimdi nükleer programlarını ortadan kaldırmazsak hepimiz pişman olacağız. Çok yaklaştık. Sayın Başkan, İsrail'in işi bitirmesine tam destek verin. New York Times, Amerikan istihbaratına göre İran, Amerika'nın savaşa katılması durumunda Orta Doğu'daki ABD üslerine saldırmak üzere füze ve diğer askeri teçhizatlarının hazır duruma getirdi diyor. İranlı yetkililer New York Times'a ABD'nin savaşa katılması halinde ülkelerinin Hürmüz Boğazı'na mayın döşemeye başlayabileceğini söyledi. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.